Yapılan kontrollerde motoru çalıştıran termik rölemizin eridiğini gördük. Termik rölemizi görüyorsunuz, yenisiyle değiştirdik. Şimdi yerine takıp cihazımızı çalıştıracağız. Sizin de dolabınızda tık diye ses gelip devreye girmiyorsa veya hmm diye inleme sesi yapıp devreye girmiyorsa bu şekilde böyle termik rölenizde sorun olabilir. Şimdi şöyle koyalım. Tüm buzdolabı arızalarınız için sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş iki doksan dokuz doksan dokuz numaralardan bize ulaşabilirsiniz.